Gülbahar?
Sen bana o kadar çiçekler göndermişsin. Ben sana bu kadar mum yakmışım. Çok mu Ferdi?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? He.
<laughs> Ay isteyince nasıl da böyle nazik bir adam olabiliyorsun?
Olurum, olurum. He.
<laughs> Nasıl da bilirmiş en sevdiğim çiçeği. <laughs>
Lale.
Ne lalesi Ferdi? Gül. Gül gönderdin ya bana.
Gül tabii. Gülüme, gülbaharıma gül. Ay. Yani lale de göndermek istedim ama taze değildi. Ondan şey yapamadım yani.
Hem de kalp şeklinde.
Gülbahar. Yani bilirsin ben yaptığım jest üzerine fazla konuşmayı sevmem. Ha? Ha.
Alçak gönüllü kocam.
Babam anneme çiçek yollamış İrem. Düşün, babam. Uf. Can Bey'de hala kıpırtı yok. Arıyor. Açmıyorum. Babam kadar olamadı Hanzo ya. Hayır İrem, kız çocukları babalarına benzeyen erkeklerden hoşlanırlar. Evet galiba babam ilk defa çiçek aldı anneme ama ne alakası var şimdi ya? Ne yapayım Can bana o kadar hediye aldıysa? Ne yapayım yani? Mesaj attı. Okumayacağım. Okumayacağım. Babam kadar olsun ondan sonra. Hayır İrem. İlla tırcı ya da kabzımal koca istemiyorum.
İyi geceler dayı.
İyi geceler. Bana bak. O elindeki su mu?
Evet.
Getir bakayım onu. İçim yandı. Şimdi sen benim suyumu bırak da... bu eniştemin ablama aldığı çiçekleri suya koydun mu ondan haber ver.
Ne?
Bana ayak yapma aslanım. Bana yediremezsin. Eniştem yol kenarında çiçek görse otlar geviş getirir. Ablama o çiçekleri koparıp getirmek aklına gelmez. Bir şeyler dönüyor bu evde.
Ben nereden bileyim ya?
Ya bak ben nereden bileyim falan ayak atma bana. Otur şöyle. Ha. Sanki akşam yemeğinde çiçeklerle ilgili bir şey söyleyecekmişsin gibi geldi bana da ondan soruyorum.
Sana öyle gelmiştir.
Tamam oğlum, bana öyle gelmiştir de bunun bana gelişi ne kadar onu soruyorum.
Vallahi bana gelişiyle aynı.
Hı?
Fiyat fix. Avrupa apartmanı dedikodusu işte. 100 euro.
Çüş!
Ya bir gram kar ediyorsam adam değilim. Gelişi neyse verdim.
Yani oğlan dayıya çeker dedikleri bu olsa gerek. Al.
Kimseye söylemek yok he.
Tamam oğlum, iki gözüm önüme aksın.
Biraz yaklaş.
Yanında oturuyorum zaten.
Ya kulağını getir işte.
Ya uzatma da söyle.
Tamam. Bu çiçekler var ya. Candan ablama.
Ne? Candan ablan. Can bu eve çiçek mi yollamaya başladı artık?
Ya dayı yavaş ol be.
Ya bunlar da açıklayacaksa açıklasınlar kardeşim. Ben olmuyor böyle, kendimi aptal yerine konulmuş gibi hissediyorum ya. Allah Allah.
İki gözün önüne aksın ki he bak.
Tamam oğlum, sözüm söz. Ha. Git yat uyu sen hadi, geç oldu.
İki gözün söz konusu he.
Tamam tamam, iki gözüm söz konusu. Git yat. Hay be, Can Efendi'ye bak. Evlere çiçek yollamalar falan. İyi, ben sorarım bunun hesabını.